Bugün CG'ye H4 LED ampul takacağım. İşe farın altındaki iki tane civatayı sökerek başlıyorum. Civataları söktükten sonra şu alttan öne çekerekten üstteki çentiklerden de çıkarıp bu kısmı söküyorum. Sonrasında far grubunun fişlerini çıkartıyorum. Önce park ampulünü şöyle hafif hafif oynatarak çıkartıyorum. Sonra bu kauçuğu yukarı çekiyorum. Şuradaki teli boşandırıyorum ve ampulümü alıyorum. Part 1'de üretimini gösterdiğim adaptörü de yerine taktım. Şimdi ampulümü şu kapalı kısmı farın altına gelecek şekilde takıyorum. Tesisatta kesme biçmeyi sevmediğim için kablolarımı fişli bir şekilde hazırladım. Şu bağlantıyı göstereyim. Buraya beyaz yani kısa far, buraya mavi uzun far, buraya da yeşil şasi geliyor. Fişleri yerine takıyorum. Önce üstteki çentikler oturacak şekilde farıma takıyorum. Tüm fonksiyonların çalıştığına emin olduktan sonra alttaki cıvatayı da takıp işlemi bitiriyorum.